Uzadıkça uzuyor ahraz geceleri. Gecenin yarısı gibi sensizliğin ortasında şu savruk bedene acıyla karışık sel akıyor gözlerimden. Neden yüreğimin baş tacı, neden? Neden düşüyorsun sen dolu gecelerimden? Eriyor benliğim yüreğimde damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemedim. Kaybolmaya, yanmaya gönüllü geldim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Oysa, oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi damla damla eritenimsin. Boşuna bitip tükeniyor sevgili. Azalıyorsun aklımda, yüreğimde, benliğimde. Kaybediyorsun sevgili, yok ediyorsun. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşüm, içim dışım varlığım her şeyimdi. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğim zanlı vedalara artık kapılarım açık, hür bırakıyorum. Ellerime kelepçelediğim ellerini sadaka verir gibi sevme artık beni. Yüreğinden kopuyorum sevgili.
Beni kaybediyorsun
Yüreğinden kopuyorum sevgili.
Beni kaybediyorsun parça parça.
Damla damla kaybediyorsun beni. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun artık anla. Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça.
Uzadıkça uzuyor ahraz gecelerim. Gecenin yarısı gibi. Sensizliğin ortasında şu savruk bedenim acıyla karışık. Sen akıyor gözlerimden. Neden? Yüreğimin baş tacı neden? Neden düşüyorsun sen dolu gözlerimden? Eriyor benliğim yüreğimde. Damla damla. Artık kolay kolay çıkmıyor yollarım sana. Sustukça daha çok susuyor dilim. Ay ışığına dahi diyemediğim, kaybolmaya yanmaya gönüllü geldiğim. Şimdi yitik bir türkünün içindeyim. Artık bir anlam ifade etmiyor gelmelerin. Oysa olmazsa olmazımdın benim. Kalp atışımın belki de tek sebebiydin. Artık içimi, yüreğimi, benliğimi damla damla eritenimsin sevgili. Boşuna bitip tükeniyoruz. Azalıyorsun aklımdan, yüreğimden, beynimden, benliğimden. Kaybediyorsun sevgili, yok ediyorsun bizi. Ayrılığın rüzgarında savuruyorsun bizi. Oysa çatık kaşlarımın arasındaki gülüşüm, içim, dışım, varlığım, her şeyimdin. Şimdi yarım kalmış satırlardaki boşluklar gibiyiz. Himaye ettiğim zanlı vedalar artık kapılarım açık. Hür bırakıyorum ellerime kelepçelediğim ellerini. Sadaka verir gibi sevme artık beni. Yüreğimden kopuyorum sevgili. Damla damla kaybediyorsun beni.
Beni kaybediyorsun damla damla.
Beni kaybediyorsun parça parça. Beni kaybediyorsun artık anla.
Beni kaybediyorsun.
Beni kaybediyorsun damla damla. Beni kaybediyorsun parça parça.